Artı Futbol'dan merhabalar değerli izleyiciler. Süper Lig'de onuncu haftanın kapanış mücadelesinde artık uzatma dakikaları oynanıyor. Karşılaşmanın hakemi beş dakikalık uzatma e, işaret edilmişti. Onu uyguluyor. Şu anda doksan artı dördüncü dakikanın içindeyiz. Trabzonspor bir sıfır önde. Pereira ikinci sarı karttan kırmızıyı gördü ve birkaç dakika öncesinde oyun alanının dışına gönderildi. Bordo Mavililerin bir sıfırlık üstünlüğü var ve son dakikalarda ağırlıkta Ankaragücü hücumlarını izliyoruz. Trabzonspor tüm hatlarıyla kendi yer alanında. Trabzonspor savunmasından seken bir top sağ tarafa. Oradan çaprazdan bir vuruş oyun alanının dışına gidiyor. üç Ankaragücü oyuncu ceza alanı içindeydi. Sağ çaprazdan bir şut denemesi oyun alanını terk etti. Şu anda doksan artı beşinci dakikanın içindeyiz artık. Her an son düdüğünü çalabilir Mustafa Öğretmenoğlu. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde çıktığı ikinci karşılaşmada yine galibiyete çok yakın. İlk yarıda Baker'ın muazzam bir golü, enfes bir golü vardı ki o golün bir benzerini yıllar öncesinde atmıştı. O golü de ekranlarınıza getireceğiz. Bir kopya gol aynı zamanda ama klasını göster gösteren bir goldü ve Trabzonspor'u bir sıfır öne geçirmişti ilk yarının uzatma dakikalarında. Şimdi Trabzonspor akını sol taraftan Nwakaeme aldı önüne. Nwakaeme şut şansı yakaladı. Nwakaeme kötü bir vuruş, oyun alanının dışına gidiyor. Trabzonspor e, ikinci gole e, yaklaşmıştı. Kaleci Ricardo e, oyunu paslaşarak e, başlattı. Önündeki paslanla başlayan bir akın. Trabzonspor takımı yine takım boyu çok düşük. Kendi yer alanına doğru çekildi. Bir top kaybı Trabzonsporlu oyuncular kazandılar. Şimdi dörde üç, üçe üç geliyor. Bordo Mavililer sol taraftan Nwakaeme yine aldı götürüyor. Nwakaeme bekledi, bastı topa ve son düdük geliyor Mustafa Öğretmenoğlu'ndan. Karşılaşmanın sonucu Ankaragücü sıfır, Trabzonspor bir. üç puanı alan taraf Trabzonspor oluyor değerli izleyiciler. Çok değerli konuklarımız var. Mehmet Yılmaz, Mehmet Ayan, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Serdar Sarıdağ, Gürcan Bilgiç, siz de e, hoş geldiniz yayınımıza. Bu karşılaşmanın detaylarını konuşacağız. Tabii derbiyi konuşacağız. Haftanın karşılaşmalarını e, konuşacağız. Beklediğimiz muhtemel kadrolardan tutun da takımların eksiklerine kadar haftanın tüm analizini programımızın içinde bulacaksınız. Ama başlamadan e, hatırlatalım. Siz de mutlaka e, o haberi görmüşsünüzdür bir yerlerde değerli izleyiciler. E, kıymetli teknik direktörümüz abimiz Yılmaz Vural e, bir rahatsızlık sonucu hastaneye kaldırıldı. Dualarınızı, pozitif enerjinizi e, bekliyoruz ve Allah'tan şifa diliyoruz. Yılmaz Vural hocamız inşallah sağ salim en kısa zamanda tekrar aramıza çok sağlıklı bir şekilde döner. Dileğimiz, temennimiz bu yönde. Sizden de hocamız için dua rica ediyoruz. Peki Mehmet Yılmaz bir sıfır enteresan bir ikinci yarı, her şey olabilirdi. Trabzonspor ikiye atabilirdi. Ee, beraberlik golü gelebilirdi. Nasıl değerlendirdin?
E, tabii Trabzonspor için çok kritik bir üç puandı. Biz e, bundan önceki maçta Abdullah Hoca geldikten sonra en önemli şey şunu söyledik. Belki saha içinde iyi futbol değil ama skorların iyi olması lazımdı. Trabzonspor'un bu şartlarda skora ihtiyacı var. Oyun tabii ki artı yazar ama ilk önce bu alt sıralardan çıkıp Trabzonspor'u üst sıralara taşımak önemli. Abdullah Hoca da bunları yaptı. Zor da olsa geçen hafta bir Erzurumspor maçı oynadı Trabzonspor. Aslında e, iki maç biraz daha birbirine yakın ama biraz bazı yerlerde farklı da oldu. Nasıl? İlk yarıları iyi oynayan bir Trabzonspor takımı var. İkinci yarıları çok oyundan düşen bir Trabzonspor takımı var. Ama bugüne bakıldığı zaman deplasmanda oynadı Trabzonspor. Ankaragücü de çok sıkıntılıydı. Trabzonspor e, özellikle Abdülkadir Ömür, hani çok eleştirilen Abdülkadir Ömür ilk yarı bence e, çok fazlasıyla sorumluluk aldı. Belki final paslarında e, sıkıntı yaşamış olabilir ama takım içinde o pas bağlantısını defansın ortasına kadar gelip, e, ön tarafa kadar gelip o pas bağlantısı yapan oyuncuydu. Trabzonspor'da en büyük önemli özelliklerden bir tanesi Abdullah Hoca'nın yapması gereken kafasındaki kurguyu bence bugün sahaya yansıttı. O neydi? Gol yemiyor Trabzonspor. E, Trabzonspor belki pozisyon veriyor. Bugün çok fazla pozisyon vermedi. E, ama Erzurum maçında çok fazla pozisyon bulmasına rağmen, e, pozisyon bulmasına rağmen bu arka taraftaki sıkıntıyı bir nevi çözmüş gibi görünüyor. Bu kısa sürede hoca onu takıma oturtmuş. Bu ilk savunma tandeminde oynayan iki tane oyuncu çok eleştiriliyordu. E, ama orta saha oyuncuları biraz daha iş yaptığı zaman tandemin biraz tandemde oynayan oyuncular biraz daha rahatlatıyor. Bugün Trabzonspor e, hücum ayakları aslında etkisiz oynadı. Kimler bunlar? E, Ekuban, Nwakaeme. Nwakaeme son iki maçtır. E, Abdullah Hoca geldikten sonra saha içinde iyi şeyler yapmaya çalışıyor ama bildiğimiz Nwakaeme değil. Yani son pasları yapabilen, biraz daha fiziksel olarak da düşüşte olan bir Nwakaeme var. Ekuban keza aynı şekilde geçen hafta golü atmasına rağmen bugün e, oyunun gidişatında kötü oynayan oyunculardan bir tanesi. Afobe aynı şekilde, çünkü bu kadar kenar oyuncun, e, beklenen oyuncular performansı düşük olursa nokta santrafor oyuncunda çok fazla etkili olamaz. Çok fazla pozisyona giremez. Ama Trabzonspor şartlara bakıldığı zaman e, kazanılması gereken bir üç puan aldı. Çok kritikte. Trabzonspor puanını on iki yaptı. Ben hep şunu söylemiştim. Bizim sistemimizde üç puanlık sistemde iki maç üç maç kazandığın zaman zaten sıralamadaki yerin çok fazlasıyla değişiyor.
Abdullah Hoca için de müthiş bir fırsat oldu tabii.
Trabzonspor
Yani içeride Erzurum galibiyeti, deplasmanda Ankaragücü, oynanan oyunun ziyadesinde belki inancını kaybetmiş, takım bütünlüğünü kaybetmiş Trabzonspor'un oyuncu grubunun aldığı puanlar bir anda hocaya güveni de arttıracak. Oyuncuların özgüvenini de yerine getirecek herhalde.
e, tabii ki çok önemli. Hocanın da hocanın burayı tercih etmesindeki sebeplerden bir tanesi tabii ki bir büyük takıma geliyorsun. Ama hocanın da çıkışa ihtiyacı vardı. Yani hoca için de çok önemliydi bu maçlar. Oyuncularla ben içeriden zaten aldığım haberlerde hep şunu söylüyorum. Oyuncular çok memnun hocadan. Hem çalıştırıcılığından, yeri geldiği zaman esprilerinden. Yani o aradaki diyaloğu çok iyi kurmuş. Ekibinden çok iyi bir de ekibi var. Hem izleme ekibinden tutun şeyine kadar.
Ben Trabzonspor'un doğru tercih olduğunu düşünüyorum. Yani hoca, Abdullah Hoca Trabzonspor için doğru tercih. Ha oyun anlamında sıkıntılar var mı? Var. Zaten Abdullah Avcı devre arasında dört beş tane oyuncu sözü aldı. Bu araya kadar iyi gitmek isteyecek. Yani minimum kayıpla gitmeye çalışacak. Ondan sonra yapacağı transferlerden sonra bence biz Abdullah Avcı'yı eleştireceksek veya hatalarını konuşabiliriz. Şu an Abdullah Avcı'yı çok fazla konuşacak bir durum yok. Ama bakıldığı zaman geldikten sonra takıma bir güç katmış. Bir şekilde Trabzonspor istekli. Yani belki maçın doksan dakikasına yayamıyor ama belirli kısımlarında Trabzonspor e, bazı sinyalleri veriyor. E, skoru da bir şekilde almasını biliyorsa demek ki başarılısın.
Kral, bir şey merak ediyorum. Afobe.
Evet.
Trabzonspor Afobe ile sezonu bitirir mi yoksa o bölgeye acil transfer gerekiyor mu?
Böyle bitiremez. Zaten e, Djaniny de Trabzonspor için alternatif olabilir ama e, gol yükünü çekebilecek bir oyuncu değil. Biz hep Sörloth'la kıyaslıyoruz ama Sörloth'la kıyaslamak zaten yanlış olur. Abdullah Hoca zaten bu dört tane oyuncu derken bunlar içinde bir tane bölgede zaten istediği e, oyuncu da santrafor. Oraya bir nokta atışı atmak zorunda, yapmak zorunda.
Evet.
Trabzonspor'un e, ön tarafta alakalı bitiricilik noktasında sıkıntı e, yaşıyor.
Gürcan Bilgiç, Baker Trabzonspor'un yeni Sosa'sı olur mu?
Yok. Yani çok, e, kaliteli bir oyuncu, e, iyi mücadele ediyor. Bugün Abdülkadir'le birlikte de çok akıllı oynadı. Yani e, çok çok güzel bir frikik golü attı. Ger- gerçekten e, jeneriklik bir e, frikik golü attı. Ama e, yani bir, bir Sosa efektine daha kaç fırın ekmek?
Var. Yani Sosa'ya biraz daha var.
<laughs> Değil mi?
Ama biraz daha farklı oyuncu. Yani Sosa daha kreatif bir oyuncu.
Yani tabii Bayern görmüş bir oyuncu Sosa.
Milan görmüş.
Yani
Bayern Atletico.
Atletico Madrid'i gördü.
Yani say, say sayabilirsen bir dünya
yani ama ama Baker bravo.
Beşiktaş gördü.
Baker e, da iyi bir oyuncu.
İyi futbolcu.
Yani o noktada baktığım zaman ama al takımın orta sahasını vur omzuna götürsün seni değil. Yani en azından şu anda değil. Yani Mehmet güzel bir analiz yaptı. Ve hatta şey konuşmuştuk. Ee, yani Abdullah Avcı'yı da geldiğinde Trabzonspor'u ne yapmalı diye. Hatırlıyorsun bir, bir programda.
Evet, evet, evet.
Yani bir sıfır takımı yapmalı diyorduk.
Evet. Şu anda onu yaptı.
Aynen. Yani bir sıfır takımı yapmalı. İyi oyunu falan boş ver. Gol yeme. Nasıl olsa atarsın bir tane. Ee, daha disiplinli, daha konsantre. Yani top rakipteyken oynayan bir Trabzonspor takımı. Yani bugün toplu oynama yüzde elli elli.
İlk yarı fazlaydı.
Ama ama e, şöyle bir düşündüğüm zaman Ankaragücü'nün yani vay dediğim pozisyonu yok.
Trabzonspor daha öndeydi. Evet.
Tamam, Ankaragücü'nde olmuş olabilir top. Ee, özellikle ikinci yarıda tabii baskı, baskılı oynamış olabilir ama neredeyse sıfır pozisyon e, vererek, yani sadece uzaktan şutlara ve ortalara e, mecbur bırakarak maçı kapattılar.
Mücadele etmiş.
E, şehri daha iyi bilen bir takım. Yani önce yani Trabzon takımının başarılı olması için başına kim gelirse gelsin. Önce şehir ona inanacak ve saygı duyacak.
Evet.
Şehri arkasına alması için de iyi sonuçlara ihtiyacı var. Yani iyi futbola ihtiyacı yok. İyi